Aşkım kodları yazıyorum bir saniye.
Bekliyorum aşkım, hadi yaz.
Yazdım. Enter. Oldu mu?
Oldu oldu. Güzel oldu.
Oh be, sonunda oldu ya.
<laughs>
Laptopun da ekranı kapanmış. Bu laptop da ne zaman oynamasam ekranı kapanıyor. Kendini uyku moduna alıyor. <laughs>
Onu düzeltebiliriz bebeğim benim.
Hadi önüne bak, çalış ya. Video çekmemiz lazım daha bizim.
Çalışıyorum.
Bunları şöyle yazayım.
Tamam aşkım, çalışıyorum.
Tamamdır, benim işim bitti. Aşkım ben şu elmasları gideyim de sandığımıza koyayım.
Eh.
Üstümde durmasın benim.
Aynen aynen aşkım, sen götür onları koy, ben şu senin işlerini yapayım.
Tamam hadi kolay gelsin. Pofuduk, ne yapıyorsun sen burada, yemek mi yiyorsun?
Sağ ol bebeğim.
Evet abi acıktım, yemek yiyorum.
Afiyet olsun, ben senin o yanaklarını yerim ya.
<laughs> Ben de seni yiyeyim abi.
Tamam hadi dur bekle Pofuduk, benim az işim var. Arkadaşlar buralar dolmuş. Şunları da dolduralım. Bir tanesi bizde kalacak. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar bir iş bulduk. Efsane bir iş. Yazılımla alakalı. Bu arada hepiniz hoş geldiniz doktor ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar bayan doktorun dünyasındayız. Evimizde kalıyoruz. Hem de evimiz yerin altında. Birazdan gösteririm size. Bir dakika şöyle bir içeri doğru gideyim. Bu sesler ne lan? Pofuduk. Bu sesler ne, deprem mi oluyor? Aşkım.
Anne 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 anne.
Aşkım buraya gel, aşkım buraya gel. Ne oluyor lan? Bu sesler ne böyle?
Ne oluyor ya? Bu ses ne?
Oha! Deprem oluyor galiba.
Aa, aşkım saklan.
Çabuk çıkalım buradan.
Pofuduk nerede? Pofuduk gel. Koş koş koş. Aşkım çık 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 çık.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum, dur. Allah! Bu ne lan böyle?
Aa, koş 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 koş. <gasps>
<gasps> Aşkım gel aşağı inin. Allah! Onlar ne öyle?
İnanmıyorum, onlar neydi öyle?
Arkadaşlar benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Siz içeri geçin bakayım bir.
Abi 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 abi. Onlar neydi onlar? Ben burada kaymaya özlemeyin.
Arkadaşlar bunlar neydi?
Tamam tamam tamam.
Bir dakika. Oğlum ne olmuş lan buraya? Oha, şunlara bakın. Biz Oo, aşkım içeri girsek daha iyi olur galiba.
Aşkım orada ne var?
İçeri gir çabuk, içeri gir.
Kaç, giremiyorum. Heh.
Gir şu içeri hadi. Hadi çabuk ol.
Ha, panik yaptım.
Ya bir deliği tutturamadın hadi ya.
Ha, gittim gittim gittim. Gel gel gel. Aşkım kapıyı da kapat.
Ben de geliyorum valla.
Bizi görmemişlerdir değil mi?
Allah. Şu kapıyı da örteyim. Allah. Bunlar neydi öyle ya? Ne yapacağız biz şimdi? Bizim için mi geldiler acaba?
Bilmiyorum ki. Ay inşallah öyle bir şey yoktur aşkım ya.
Neyse şu suyu al da içelim suyu. Arkadaşlar bir su iyi gider bunun üstüne.
Oh.
Ah.
Oh yarabbi çok şükür. Heh.
Aşkım evde silah var mı?
Aşkım evde silah ne geçsin ya.
Nasıl silah yok ki? Etrafı ara çabuk, silah lazım bana, onları öldürmem gerekiyor.
Bakıyorum boş, hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Abi abi siz ne yiyorsunuz?
Ya sus Pofuduk ya, işimiz gücümüz var.
Abi siz ne yiyorsunuz bu şeyi?
Silah arıyoruz Pofuduk, silah, bomba arıyoruz, silah arıyoruz, her şeyi arıyoruz abim.
Ha, ben de var.
Sende var mı? Sende ne işi var ya silah?
Abi benim ziyan bir şey var.
Pofuduk saçma sapan konuşma ablam ya. Vallahi işimiz var ya.
Hayır gerçekten. Hayır yemin ediyorum var. İnanmıyorsun bana. Niye inanmıyorsun?
İnanıyorum, bir saniye. Aşkım bir şey soracağım. Ben Pofuduk'a ablam mı diyeceğim, abim mi diyeceğim?
Abim diyeceksin.
Heh, abim bak bize dalga geçme, git yemeğini ye hadi, gözünü seveyim.
Ya abi vallahi dalga geçmiyorum. Ben kucağına bak götüreceğim seni. Al ben kucağına.
Gel kucağıma. Gel bakayım kucağıma.
Al ben Banyoya gittim de.
Hop. Banyoya mı? Saçmalama, banyoda ne işimiz var?
Ya abi banyoya git. Heh, şimdi.
Ben burayı aradım. Silah yok burada.
Abi cevaplara bakmayacaksın.
Nasıl?
Şimdi şu küvetle banyonun arasına git. Heh.
Geldim. Hani küvetin içinde mi?
Orada hayır ortada blok var, görüyor musun?
Burada da yok. Aşkım sen şunun dediğini anlıyor musun ya? Sen yapsana dediğini.
Heh, söyle Pofuduk şimdi bana.
Abi bak şimdi iki tane dahta var ya, bak üç tane dahta var, gördün mü?
Gördüm.
Onun ortasına tıkla. Ortadaki bloğa tıkla.
Ortadaki blok mu? Aşkım ne diyor bu çocuk ya?
Hı? Aşkım şuna tıklayın diyor. Sanırsam şundan bahsediyor.
Evet abi, abla ona tıkla tıkla.
Lan! Oha! Pofuduk bu ne kız?
Benim dizi dedim.
Aşkım.
Nasıl gizli geçit ya? Ölüyordum ben az kalsın.
Sen hiçbir şeye şaşırmıyorsun artık galiba. Bu ne oğlum böyle? Oha! Sen mi yaptın bunu?
Bilmiyorum ki.
Bunu Sakar yaptı bence. Ben sana söyleyeyim.
Hayır ben yaptım.
Öğrendin mi Sakar'dan?
Evet her şey bana öğretti.
Aşkım. Bu kız çok akıllı, ben sana söyleyeyim. Ne var burada? Ha, merdiven var.
İstediğine cevap.
Aşağı iniyorum vallahi arkadaşlar, bir şey olmaz inşallah. Bu ne pofuduk ya? Kazma var, balta var. Aşkım buraya gel ya. O ne lan upuzun öyle? Şunu açın bakalım bir.
Geldim.
Ha, olta koymuş. Uzun duruyor. Aşkım şunu gerçek çapa sandım. Upuzun çapa sandım. Oltayla şeymiş.
<laughs>
Hani silah dedi bu, bak balta var burada.
Oldu.
Başka bir şey yok.
Hani yok ki.
Abi arkanıza bakın, arkanıza.
Nerede? <gasps> Allah, tamam, benim istediklerim burada.
Aa!
Tamam.
Oy.
Pompalı da var lan. Oha, pompalı bile var. Tamam, pompalı alacağım. El bombası da var, onu da ver. El bombası da lazım olur. 64 tane hem de. Oha, AK-47 var.
Ben de alacağım. Ver ver ver.
Sen nereye alıyorsun? Sen gelmiyorsun.
Ben de geleceğim. Ver.
Hayır gelmiyorsun ya. Şuradaki silahı da alayım.
Geleceğim.
Ya silahımı verir misin? Tabanca da var, onu da alacağım. Oha, buradan alabiliyormuşuz. Tamam.
Aşkım.
Tamam, en son bunu alalım. Bu da kalsın yanımızda. Heh, tamam.
Bunu da alak.
Silahlar çalışıyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. Aa! Aa!
Özür dilerim. Vallahi bilerek olmadı. Tamam tamam. Aşkım sana bir şey olmaz ki. Sen süper kahramansın. Görüşürüz.
Ya aşkım ben de geleceğim.
Pofuduk. Şu kapıyı örteyim.
Aa!
<laughs> Pofuduk.
Ya. <laughs>
Ablan orada kaldı. <laughs> Aha açtı la.
Ay beni burada bırakmayın.
Ya oradan nasıl çıkamıyorsun ya?
Ben niye?
Zıpla zıpla. Heh, tamamdır.
Ha, geri kapat orayı.
Tamam Pofuduk, biz şimdi yukarı çıkıyoruz. Savaşacağız. Sen burada kal, tamam mı?
Tamam tamam cevabı nerede?
Dur seni içeri götüreyim, bekle. Aşkım kapıyı aç. Çocuk girmesin boş yere.
Ben yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Masaya koy beni.
Tamam hadi daha burada yap Pofuduk. Kazanın içine koydum seni. <laughs>
Pişirecek misin? Pişirme beni, bırak beni. Abi şuradan çıkar beni. Çıkar çıkar.
Çıkarmayacağım. Orada kalsın aşkım. <laughs> Arkadaşlar Pofuduk'u tencereye koydum. <laughs>
Aşkım çıkarsana çocuğu tencereden, korkuyor.
Hayır böyle kalsın lütfen. Hadi yürü yürü.
Ya ben akşam yiyeceksiniz.
<laughs> Hadi aşkım çıkalım yukarıda.
<laughs> Aşkım ya.
Allah aşkım bunlar nasıl öldüreceğiz?
Dur dur geliyorlar.
Şuraya bak. Makineler falan gelmiş. Uzay mekiği bile eksik arkadaşlar. Bir o eksik.
Oy, ne yapacağız?
Dur şimdi şu köşeden gel benimle, köşeden gel. Taktik yapacağız. Tank bile getirmişler.
Tamam tamam.
Tanklarda birileri yok galiba.
Abo.
Tanklarla gelmiş bunlar, tamam. Ona bu ağacın altı yok mu la?
Ana kırmışlar.
Bir an dedim gözüm kör mü oldu arkadaşlar da yok olmamış. Şöyle gidelim yavaşça.
<laughs>
Sessiz sakin ol, gel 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 gel. Hangisinden başlıyor? Önce şu gelsin.
İlk baştakinden başla.
Gel la buraya. Gel la buraya. Allah geliyor. Vallahi geliyor.
Ha, ha, ha.
Ben geleceğini düşünmedim. Açtım, saldır. Saldır. Geber lan.
Tüh, tüh.
Geber lan. Ağzını açıyor bir de. Geber lan.
Aa, çok korkunç. Ha.
Ölmüyor bu.
Ah.
Aha. Biri gitti. Tamam, biri gitti. Şu makineler lazım aşkım. Makineleri de öldürelim. Makineler. Allah geliyor. Aşkım geliyor, vallahi geliyor.
Ah, ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Pardon, önüme geçme.
Ha, git buradan.
Geber lan.
Git buradan. Pis. E kaka.
Pompalı vuracağım, pompalı, sakin ol.
Git.
Gel lan buraya, gel gel. Allah kafana vuracağım, gel buraya. Gel buraya kardeşim.
Ha.
Kafanı kıracağım senin. Nasıl makinesin sen lan? Helikopter gibi bir şey. Mermim bitti.
Ölmüyor. Ölmüyor.
Ölecek.
Ölmüyor.
Taramalı zamanı. Aşkım silah çıkar. Aşkım minigun çıkar, minigun çıkar.
Ha.
Minigunla ölecek bunlar.
Minigun mı?
Minigun lazım bize.
Minigun. Tamam tamam minigun. Dur ceplerime bakayım, almıştım ben son. Nereye koydum ki?
Başka kim var? Bunu öldürdük. Sırada sen varsın. Gel gel gel, takip et beni, gel. Seni de şunu öldüreceğim. Yaklaşma aşkım. Oha aşağı ettim bunu, tamamdır.
Ha aşkım.
Çukura düştü. Vur vur vur, çukura düştü.
Dur vuracağım hemen. Vuracağım.
Hop el bombası atıyorum, çekil. Patlayacak şimdi, patlayacak.
Aa, patlat patlat patlat.
Hadi patla. Ölmedi. Bombalar işe yaramıyor.
Al aşkım al.
Bana minigun ver aşkım.
Al al al. Attım arkanda.
2 saat bulamadın ya. Gelin lan buraya. Ya şehri patlatma, şehri patlatma.
<laughs> Aşkım şehir düzelir.
Doğru söylüyorum, bunları öldürmemiz lazım. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Aşkım, aşkım ölme.
Gel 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 gel.
Hıhtı hıhtı.
Hop. Gebereceksin. Öl artık.
Ölmüyor.
Hadi ya, bu nasıl canavar böyle?
Mermim bitti.
Ölmedi gitti arkadaşlar. Aha öldürdük.
Delirttiniz la beni.
Sıra bunda.
Delirttiniz beni. Vur vur vur.
Mermim bitti benim yine.
Ölmüyor. Kılıçla vurayım.
Kılıçla hiç öldüremezsin. Çekil aşkım. Arkadaşlar bütün mermiler bitti. Baltaya geçeceğim. Gel buraya gel. Balta vs'si gel buraya. Kafanı gözünü kıracağım senin. Gel lan buraya.
Hadi vur. Ah, öldü.
Aha öldü valla. Bana da kılıç ver aşkım ya.
Öldü.
Baltayla mı saldırsam ya da?
Kılıç mı?
Tamam tamam, balta daha iyi arkadaşlar.
Al aşkım al al al.
Balta daha iyi. Şu adamı ben tek başıma öldüreceğim. Sen öbürlerini al. Gel bakayım buraya. Kafanı gözünü kırarım seni. Gel buraya gel.
Gel bili bili bili. Aa, aa, üstüme geliyor. Gelme la.
Gel buraya. Bay Doktor Pro'dur lan. Sen benim gücüme erişemezsin. Gel buraya. Seni de mahvedeceğim.
Aa, tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Köyümüzü mahvetmek neymiş göreceksiniz. Biz burada ne güzel mutlu mesut yaşıyoruz. Aha bu da öldü valla. Sen de gel. Aha bu da ölmüş. Aşkım sen sağdakini al, soldaki benim. Gel buraya.
Heh, heh, heh.
Minigun nasıl kona sen? Ben bunları öldürürüm. Gel buraya gel. Öldüreceğim seni. Hadi.
Aa, tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Tamam, bunun da işini bitirdim. Sıra sende. Hadi artık hadi.
Üstüme geliyor.
Gel buraya.
Ölmüyorlar. Aa, kılıçla.
Canım çok az. Aşkım canım çok az.
Kılıçla. Geldim.
Öldüreceğim. Aha bu da öldü. Heh, tamam.
Ah, ah, ah.
Şu büyük kaldı, büyük kaldı. Büyük gel buraya.
Sen,
Seni de öldüreceğiz. Gel buraya. Arkadaşlar bu makineler gerçekten çok büyükmüş.
ah,
Çok güçlüler. Canım çok azaldı artık. Ölmeleri gerekiyor.
ölmüyor. Ha, oh.
Aha bu da öldü. Aşkım daha bir sürü var.
Oh.
3 tane kaldı. Sol ikisi benim.
Dur.
Sağdakiler senin. Gelin bakalım buraya gelin. 2 vs 1 atacağım sizde.
Ama
Gelin buraya. Gel önce senden başlayacağım.
şu mermilerim bitti. Şunları alacağım.
Hop gel bakalım buraya. Seni bir aradan çıkarayım ben bir. Gel şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar bunu öldüreceğim, iyi izleyin. Aha bu gitti valla. Sıra bunda. Sen büyüyü hallet. Büyüyü bu bende.
Ha, ha, ha. Bu ikisi bana vuruyor.
Tamam öldürüyorum.
İkisi bana vuruyor.
Heh, bunu da geberttik. Son bir tane kaldı. Hadi. Hadi. Aha bu da gitti valla.
Oh, öldü.
Tamam. Her şeyi hallettik. Herkesin ruhunu al. Köyü temizleyelim.
Oh, çok korktum.
Arkadaşlar çok korkunçtu gerçekten. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyordum.
Aa.
Bir daha gelmeyeceğim köyüne, göreceksin.
Hayır aşkım, geleceksin ya.
Bu nasıl köy böyle ya? Böyle köy mü olur?
Aşkım ya uzaylılar baskın yapmış, ben ne yapayım?
Allah Allah. Neyse hadi eve gidelim. Hadi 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 artık geç kaldık, aşağı inelim. Heh. Pofudağını al.
İn aşkım, in in in.
Pofuduk inşallah iyidir ya. En son tencereye koymuştum onu. Bu ne la?
Şu kapıyı da örteyim.
Bu ne aşkım?
O ne?
Abiş abla özür dilerim ama bu parayı eğer o adamlaya vermezsem çok kötü şeyler olacak. Beni affedin. Pofuduk.
Ne?
Lan tencerede yok.
Pofuduk.
Nereye gitti bu çocuk?
Tencerede yok. Pofuduk.
Pofuduk. Neredesin Pofuduk, çık dışarı.
Pofuduk.
Kesin gizli geçidine girdi aşkım. Bekle dur, oraya bakıyorum hemen. Ben akıllıyım oğlum.
Bak aşkım.
Ha burada da yok. Oyuncakları duruyor.
Pofuduk.
Silahlar da yok. Aşkım bütün silahları boşaltmış.
Gerçekten mi?
Evet sandığımız. Ha elmaslarım. Dur. O da Allah kafayı yedim, çekil.
Elmaslar. Şurada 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 gel.
Kafayı yedim, çekil çekil çekil.
<gasps>
Lan nasıl ya? Şaka yapıyorsun sen.
Ne yok.
Ya bu ne böyle? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Pofuduk'u bulmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bu videoyu der beğenirseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Ekrana da 2 tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğer baydoktor vs Minecraft serilerimizi izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hadi aşkım yürü.
Bay bay. Koş aşkım koş. Nereye gitti bu kız ya?
Koş koş koş.
Dışarıya çıkmamız lazım. Koş.